Sevgili dinleyenler, hayatın içinden devam ediyor. Makine Mühendisleri Odası Gaziantep Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Hamit ÖZTÜRKMEN şu anda sizlerle değerli dinleyenler. Hoş geldiniz Hamit Bey.
Alo.
Hoş geldiniz Hamit Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Fatih Bey, teşekkür ediyorum. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Gayet iyi, teşekkür ediyoruz. Tabii modern yüzyılda özellikle binalarda olmazsa olmaz bir şey var, o da asansör. Ve asansör kullanımı çok yaygın.
Evet.
Ee, her yerde karşımıza çıkıyor. Yani evlerimizde, işte hastanelerde, gittiğimiz yerlerde asansörler gayet yaygın kullanılıyor. Ama asansörlerin bakımı da bir o kadar önem arz ediyor. Dilerseniz asansör bakımıyla başlayalım. Asansör bakımının önemiyle başlayalım. Neden asansörleri belli aralıklarla bakımlarını yaptırmalıyız? Sizden dinleyelim lütfen.
Fatih Bey, öncelikle Gaziantep'ten e, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum tüm dinleyenlere. Asansör hayatımızın bir parçası Fatih Bey. Özellikle bu nüfus yoğunluğunun artması, şehirlerin büyümesi, dikey yapılaşmanın artması, e, bu asansöre olan ihtiyacı gün geçtikçe arttırıyor. E, ve zamanımızın artık e, büyük bir kısmı asansörlerde de geçmeye başladı. E, asansör bakımları e, hayati önem taşıyor. E, bu bakımların e, doğru zamanlarda e, düzgün e, kişilerce e, düzgün kontrollerin yapılarak e, tamamlanması gerekiyor. E, şimdi bu apartmanlardaki e, bakımlar e, işte işin ehli e, firmalar tarafından yapılıyor. Bunlar aylık yapılması gerekiyor e, Fatih Bey. Yani e, bakım ve onarım e, için e, gerekli olan kontrollerin aylık yapılması gerekiyor. E, buradaki sorumluluk da bina yöneticilerine ait. Bunların takibini bina yöneticileri yapıyor.
Evet. Şimdi tabii e, asansör bakımı önemli ama asansör bakımının takibini bina yöneticileri yapıyor. Ortalama peki bir e, rutin bakım aralığı var mı? Yani örneğin bir yıl kullanıldıktan sonra ya da belli bir süre yoğun olan yerlerde belki bu değişebilir süreler, bilmiyorum. E, yani bunun belli bir rutin aralığı var mı?
Tabii şöyle, e, ba- bakımın yani bir ihtiyaç olup olmadığının durum analizinin aylık olarak yapılması gerekiyor. Bir de periyodik kontrol var Fatih Bey. E, o zaten yılda en az bir kez yapılmakla zorunlu bir durum. Şimdi e, dikkat ederseniz e, vatandaşlarımız da dikkat ediyordur. E, asansöre e, bindikleri zaman e, dört çeşit, e, daha doğrusu dört, dört çeşit e, dört farklı renkte etiket olduğunu biliyoruz asansörlerde.
Evet. Yani kırmızı, mavi, yeşil, dördüncüsünü hatırlamadım.
Evet. Kırmızı, sarı, mavi ve yeşil etiketler.
<laughs> Sarı da var, evet. Evet.
Bu etiketler periyodik kontrollerde e, iliştiriliyor asansörlere. Şimdi vatandaşımız bir asansöre geldi, yeşil etiketi görürse bu asansör tamamıyla güvenli, hiçbir eksiği yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilir vatandaşımız yeşil etiketi.
Yani Hamit Bey, yeşil en iyi seviye, öyle değil mi?
Tabii yeşil en iyi seviye. Yeşil etiketi her zaman yeşil etiketi arayacağız vatandaşlar olarak. Yeşile ulaşmaya çalışacağız bina yöneticileri olarak ve yeşile bindiğimiz zaman kendimizi güvende hissedeceğiz. Şimdi bir de mavi etiketler var. Mavi etiketli asansöre de binebiliriz. Ancak mavi etiket vurulmuş olması bu e, asansöre şunu ifade ediyor. Bu asansörde bazı minör, yani küçük e, eksiklikler var. Ancak bu güvenliği çok fazla tehdit etmiyor ve bu asansörü kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama bu eksikliği de en geç bir yıl içerisinde, yani bir sonraki periyodik kontrole kadar da tamamlamakla mükellefsiniz anlamı taşıyor mavi etiket.
Evet.
Yani maviye de güvenli bir şekilde binebiliyoruz ancak mavi, mavi bina yöneticisinin sorumluluğunu henüz üstünden atamadığını, bazı ufak tefek eksikliklerin olduğunu ve bunların da o yıl içerisinde giderilmesi gerektiğini ifade ediyor bize.
Bazı küçük eksiklikleri var.
Şimdi bir de sarı etiketimiz var. Sarı etiketimiz e, düşük risk, risk taşıyor ancak kullanılması uygun değil. Yani sarı etiketli bir asansör gördüğümüzde bu asansöre kesinlikle binmeyeceğiz. Zaten sarı etiket, sarı etiket vurulmuş bir asansör zaten hizmete kapatılmak zorunda.
Sarıda da dahi. Evet.
Yani sarı etiketli bir asansör kullanılamaz. Ve o sarı etiket vurulduktan sonra da onun bir yasal süresi var. E, dört ay. dört ay içerisinde o eksikliğin giderilip e, tekrar asansörün devreye alınması gerekiyor. E, sarıya da vatandaşlarımız kesinlikle bilmiyor. Zaten kırmızı gördüğümüz zaman büyük bir alarm demek. Kırmızı alarmdan aklına gelsin, kırmızı alarmdan gelsin vatandaşlarımızın aklına. E, dalgınlık olabilir, o binada bir boşluk olabilir, bir yönetim boşluğu olabilir, yanlışlıkla çalıştırılmış olabilir. Kesinlikle kırmızı etiketli asansöre binilemez. Onun da eksikliklerinin e, en geç e, altmış gün içerisinde tamamlanması gerekiyor.
Evet. Evet. Ya bu
Vatandaşlarımız etiketlere dikkat edecek.
Evet. Aslına bakarsan renkler zaten kendisini anlatıyor. Kırmızı genelde tehlikeli işaretlerde e, kullanılan bir renk.
Evet. Evet.
Yani kırmızı renkli bir asansör gördüğümüzde mümkün mertebe binmeyeceğiz. Yani hiç uzak duracağız. Sarıda da aynı şekilde. Sarıda da yine uzak duracağız ama mavi ve yeşil rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde kullanabiliriz.
Kullanabiliriz.
Peki özellikle burada e, Hamit Bey, bina sahipleri ya da işte örneğin sitelerdeki yönetim kurullarına bu gibi durumlarda işte diyelim kırmızı ya da sarı etiketli asansörleri var ortak kullanım alanlarında. E, bunlara gereken sorumlulukları yaptırmadıklarında işte belli aralık geldi. Örneğin bir aylık süre var. O süre zarfında
Bakım yaptıracak. Tabii anlaşmalı olduğu bir bakım firması olması gerekiyor.
evet.
Bu da genelde asansörü e, kuran, imalatını yapan firmalardan alınabiliyor bu destek. E, bu aylık bakımlarda, e, bu bakımların da tabii düzgün e, yapılmış olması gerekiyor. Yani düzgün yapılmış olması gerekiyor derken şöyle, bu firmaların keyfiyetine bırakılamaz. Sonuçta bunlar da birer ticari firma ve o firmanın yetkilileri çoğu zaman olmuyor. Onların çalışanları oluyor sahada. E, apartman yöneticilerini temsilen e, görevlendirilmiş kişiler bu bakım ve onarıma nezaret etmeli. Yapılan e, işleri hem gözle muayeneleri hem tutulan tutanakları e, yerinde onlar da incelemeli ve bu arızaların nedenini varsa özümsemeli ve bunların giderilmesiyle ilgili de takipleri yapmakla mükellef bina yöneticileri. Aksi takdirde e, sorumlu kendileri.
Evet. Şimdi peki e, bu bahsettiğimiz asansör bakımı, yani rutin bakımdan bahsediyorum Hamit Bey.
Evet.
Detaylı bir iş mi? Yani çok böyle uzun süren detaylı, işte atıyorum asansörün uzunca bir süre kullanılmamasını gerektiren bir işlem mi, yoksa daha kısa süren e, ve işte bir süre sonra asansörün de kullanıldığı bir işlem mi?
Şimdi Fatih Bey, her işte olduğu gibi bir işin sürdürülebilir olması için, bir işin düzgün ve rayında ilerleyebilmesi için zamanı geldiğinde e, o görev ve sorumluluklar yapılırsa eğer, bunlar çok e, basit işler. Yani biz periyodik kontrolleri eğer işinin ehli e, e, kurumlara e, hakkıyla, layıkıyla yaptırıyorsak, aylık da bakımlarımızı yaptırıyorsak eğer, bir sonraki e, e, bakımımız çok rahat geçer. Ancak biz E, işte kimi e, belediyelerde e, biliyorsunuz bu şeylerde e, asansör e, protokollerinin verilmesi, akredite kuruluşlara verilmesi belediyelerin uhdelerinde. Şimdi Türkiye'de, ülkemizde e, bir makine mühendisleri odası ve T S E gerçeği var. Bunlar kamu kurumu e, statüsünde kamu hizmeti veren akredite kuruluşlar. Bir de akredite kuruluş e, sertifikasını almış, e, ona haiz özel şirketler var. Şimdi bu özel şirketlerin hepsinden bahsetmiyorum. Ancak işin içerisine para, rekabet ve e, özel sektördeki o acımasız e, çekişme girince haliyle bu tür e, özel şirketlerle protokol yapmış belediyelerde e, işlerin e, e, hakkıyla yapılmaması, e, savsaklanması, o ko- kontrollerin e, işinin ehli kişilerce detaylı olarak yapılmaması nedeniyle e, oluşabilecek riskler e, var. Biz bunlara denetim eksikliği diyoruz. E, bu, bu konularda e, bu konularda e, yöneticilerin uyanık olması gerekiyor. Mesela ben burada e, Makine Mühendisleri Odası e, Gaziantep Şube Başkanı olarak şunu söylüyorum. E, bizim e, protokol yapmış olduğumuz belediyelerde biz bu tür e, kontrollere gittiğimiz zaman sadece işimizi yapmakla kalmıyoruz. Yani o teknik olarak periyodik e, kontrol yapmakla kalmıyoruz. E, hem o binanın, yerleşkenin yöneticilerine, istenirse oranın sakinlerine de dikkat edilmesi gereken kuralları e, ufak minik eğitimler çerçevesinde veriyoruz. Ve odamız da zaten e, açık olduğu e, süre zarfında, mesai saatleri içerisinde e, yeri belli, yurdu belli vatandaşlar oradan her türlü teknik desteği, bilgilendirilmeyi alabiliyorlar. Çünkü bu bir e, kamu hizmeti olduğu için bizim halkı bilinçlendirme, halkı bu konuda eğitme misyonunu da kendimizde hissediyoruz. Herkesin de bu şekilde hissetmesi lazım.
Evet.
Ancak bu şekilde hissetmeyen, e, hissedilmeyen durumlar olabilir. E, bazı işte dediğim gibi acımasız rekabet koşullarına mahkum edilmiş bu sistemde e, açıklıklar olabilir. Bu konuda da yöneticilerimiz e, uyanık olmalı ve kendilerine hazır gelmeyen bu bilgilendirmeleri ve eğitimleri kendileri e, almaya gayret göstermeliler.
Evet. Aslına bakarsanız hakikaten önemli çünkü gündelik hayatta sıklıkla kullandığımız bir şey.
Tabii.
Haliyle buna dair bilgileri de almak gerekiyor. Güvenilir firmalarla çalışmak gerekiyor ki siz az önce bahsettiniz aslında. Yani kişilerin yaşadığı şehirdeki özellikle firmaların makine mühendisleri odasına bağlı olması da gerekiyor. Önem arz ediyor, öyle değil mi? Çünkü e, pek çok belki gayri resmi firma da vardır diye düşünüyoruz. Öyle değil mi Hamit Bey?
Ya şimdi gayri resmi firmalarla e, protokol yapması mümkün değil belediyelerin. Yani bu iş, şimdi şöyle bir yetki şeyini incelersek eğer, ilçelerdeki asansörlerin periyodik kontrolünün yapılmasıyla ilgili firma akredite kuruluşların yetkilendirilmesi belediye ile yapılan protokoller çerçevesinde oluyor, ilçe belediyesiyle. Ve bu işin apartmanlarda, sitelerde, e, yerleşkelerde, A V M'lerde, hastanelerde düzgün bir şekilde işlemesi de o yerleşkenin yöneticisi, o binanın, sitenin yöneticisinin sorumluluğunda. Şimdi iki, iki tane sorumluluk noktası var. Şimdi burada vatandaşların aslında e, yapabileceği çok fazla bir şey yok. Vatanda, e, burada ilk olay belediyeden e, çıkıyor. Belediye o protokolü yaparken bu işi gerçekten o bölgede e, yetişmiş elemanı olan, e, altyapısı düzgün olan, e, bu işi hakkıyla yapan firmalara vermiş olması gerekiyor. Vermekle de yetinmemeli belediye. Bu verdiği yetkinin de peşini takip etmek durumunda. Yani bu işler gerçekten hakkıyla oluyor mu, olmuyor mu? Vatandaşlardan şikayet var mı, yok mu? Bunların geri dönüşlerini de belediyelerimiz e, o e, ilçedeki halkın e, sağlığı, güvenliği için e, takip etmek durumunda. Bu asansörleri e, Fatih Bey sadece e, yetişkinler kullanmıyor. Bu asansörü çocuklarımız da kullanıyor.
Tabii çocuklar, tabii. Doğru.
Yani bunu engelleyemezsiniz. Çocuklar da kullanıyor. Çocuklar aşağı top oynamaya iniyor. O sırada e, bir yaşlı teyzemiz kullanabiliyor. E, bir e, özürlü vatandaşımız da kul- kullanıyor. E, yani bu konuda e, biraz e, toplum olarak e, bunun ne kadar e, önemli bir e, konu olduğunu e, bil, bilmeliyiz ve e, bizi yönetenleri de bu konuda biz e, daha iyisini yapmaya e, zorlamalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz Hamit Bey. Yavaş yavaş veda edeceğiz. Son cümlelerinizi alalım, sonra veda edelim.
E, Ben teşekkür ediyorum. E, asansör konusu hayatımızın e, birçok alanında karşılaştığımız e, için e, çok fazla gündeme gelen bir konu. Ancak e, bu üst noktada iş e, sağlığı, e, iş yeri sağlığı ve güvenliğinin de e, aslında bir konusu. E, her konuda biz aslında e, güvenlik tedbirlerimizi almalıyız. E, kullandığımız cihazlarla ilgili, e, asansörlerle ilgili, yürüyen merdivenlerle ilgili, e, kaldırma cihazlarıyla ilgili e, bir cihaz kullanmadan önce o cihazın periyodik kontrolünün yapılıp yapılmadığını, bakım ve onarımının zamanında yapıp yapılmadığını sorgulamanızı istiyorum. Herkese e, iyi günler diliyorum. Yayın için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyoruz.
İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Sevgili dinleyenler, Makine Mühendisleri Odası Gaziantep Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Hamit ÖZTÜRKMEN sizlerleydi.